Feyyaz Bey kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere motosikletimiz için almış olduğumuz lastik boya kalemini göstereceğiz, tanıtacağız. Lastik boya kalemi nedir? Kısacası şöyle söyleyeyim size. Lastiğinizin markası mesela Bridgestone, C S T olsun, farklı farklı markalar, fa-, e, marka fark etmez. O markanın lastiğinizde çıkıntıları olur. Hani mesela C S T diye yazar. Ve C S T diye yazmanın haricinde lastiğin ebatı da yazar. Onlar çıkıntı şekilde yazar. Bu lastik boya kalemiyle de o çıkıntıları boyayabiliyorsunuz. Bu da ne oluyor işte? Hani lastiğinizi, e, dolu gösteriyor. Hani yazarak bir, e, beyaz bir görsel efekt gibi bir şey düşünün yani. Lastiğinizde güzel bir görüntüye neden oluyor. Çünkü lastiğiniz siyah. O yazıları da boyuyorsunuz. Hani on numara bir şey oluyor. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız çok memnun olurum. Çünkü desteklerinizle yeni yeni içerikler çıkarıyorum. Hani destek geldikçe daha da çok yapasım geliyor ve daha da çok şey tanıtasım geliyor. Sizlerden çok ufak destek bekliyorum. Şimdiden teşekkür ettim. Hadi fazla uzatmadan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün almış olduğumuz lastik yazı kalemini sizlere tanıtacağız. Kalem bu. Lastik yazıları için kullanılıyor. Buyurun Fatih Bey. İlk öncelikle yazacağınız zemini temizliyorsunuz, kuruluyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi Allah yavaş yavaş lastik yazılarının üstünden geçiyorsunuz. Ustam bu boya kalır mı?
Kalır.
De kaleme atmasınlar değil mi? Hani ileride yenilerler.
Evet.
Eğer boyalar akarsa.
Fazla bir fırçalama, herhangi fazla bir yıpranma olmadıkça kolay kolay atmaz.
Yani arkadaşlar eğer e, motorunuzu yıkarken yakından hani basınç makinesi var ya, tutmazsanız, hani herhangi bir yağ vesaire kullanmazsanız hani parlatmak için bir şey olmaz. Hem de arkadaşlar bunu uygulamadan önce bazı arkadaşlar motorunu yıkayıp uyguluyor. Motorunu yıkadıktan sonra lastiğe parlatıcı gibi şeyler kullanıyorlar. Parlatıcı vesaire kullandıktan sonra bu kalemi uygularsanız bir anlamı kalmaz. O kimyasal bu boyayı söker. Değil mi usta?
Direkt orijinal halinden bunu vurmamız lazım.
Yani lastiğin kendi orijinal haliyle bu kalemi kullanmanız gerekiyor. Aynı yavaş yavaş. İsterseniz kendiniz de yazabilirsiniz şeyler. Ama pek yakışıklı durmaz yani.
Bunlarla kendi kabartmaları lastiğin. Gördüğünüz gibi üstünden geçiyorsunuz. Yapılışında kolay bir şey yok. İlk kalem geldiğinde ürün eee, şeyli oluyor, adını siz getirin. Ucunda boya olmuyor. Sakın boyaya bir anda bastırmayın. Benim gibi gördüğünüz gibi eliniz boya olur. Bu kadar değil mi ustam? Yapımında bir şey yok.
Evet, başka bir şeyimiz yok. Kalemi yazmıyor direkten, sadece direkt bastırmaları yeterli. Kalem kendi boyasını alır.
Kalemin içinde zaten bilyeler var. O içinde şıkır şıkır eden kendi bilyesinin sesi. Kalem yazmıyor diye şey yapmayın. Kalemi e, kullanmadan önce bastırın. O kendi boyasını kendisine akıtıyor zaten. Böyle kanalımda var videolar. Açıklama kısmına koyarım. Bunlar da lastik yazıları. Hani lastik yazısı yerine e, lastik kalemi yerine lastik yazısı kullanırsanız daha avantajlı ve daha gösterişli olur. Çünkü bunların boyaları bir müddet sonra değil mi rengini kaybedecek usta. Gördüğünüz gibi aradaki renk farkı da bu. Hatta kirli hali bile yani daha canlı duruyor. Tamam mıdır ustam burası? Bu taşırdığımız yerlere ne yapalım ustam? Hemen yanımızda bir bez olsun değil mi?
Zaten o kadar da şey yapması bırakır geri.
Gördüğünüz gibi taşırdığınız yerleri bir bez yardımıyla rahat rahat. Bir de bu boyanın şöyle bir şeyi var. Kullandıktan sonra mesela direkt kuruyor. Gördüğünüz gibi elim boya oldu. Hani bir beş on saniye geçti gittim. Hani geçmedi elimden. Suya tutmanıza rağmen geçmedi.
Evet, işlem bu kadar arkadaşlar. Diğerlerine de aynı şekilde uygulayabilirsiniz lastik kabartma yazılarını.
Bugünkü modifiye serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunun gibi yeni yeni içeriklerle, modifiyelerle sizle birlikte olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.